Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü kazanç platformumuz ismi N F T SOLK. Şimdi arkadaşlar buradan saniyeler içinde bakın ben bu altı küsür doları kazandım arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Birazdan sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Fakat ilk başta arkadaşlar buradaki kayıt aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım linke tıkladığınız zaman karşınıza bu sayfa açılır ve burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın sağ üst kısımda kaydolmak ya da şurada şimdi başla falan çıkar. Oraya tıklarsınız, kaydolmaka tıklıyoruz arkadaşlar. Burası açılıyor. Burada ne yapıyoruz? Bakın şuraya tam isminizi yazıyorsunuz. E-posta, şifre yazıyorsunuz. Şifreyi tekrar yazıyorsunuz ve şurayı arkadaşlar e, açmayın. Açmamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, reklamsız hesapta daha az kazanç veriyormuş. E, fakat e, bura kapalı olduğu için e, reklamlı hesap oluyor. Reklamlı hesapta daha fazla kazanç e, verdiğini e, söylüyor. Ben bunu denedim yani. E, ben robot değilime tıklayıp ardından hesabımı kaydet tıkladıktan sonra hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi hesaba girelim. Ben size detayları anlatayım arkadaşlar. Hesaba girdikten sonra e, ben size anlatacağım arkadaşlar nasıl para kazanalım. Çok basit arkadaşlar. Yani o kadar basit ki şaşıracaksınız. Bakın arkadaşlar sağ üst kısımda e, profil sekmesi var. Buraya tıkladım. Buradan profile tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta arkadaşlar buradan e, profilinizdeki yani şu eksik kısımları doldurabilirsiniz. E, işte burada tam isminiz, işte cinsiyet, işte ülkenizi seçeceksiniz arkadaşlar. Yani bunları şehri falan seçtikten sonra kaydetmek'e tıklıyorsunuz. Ve ardından ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burayı kaydettiniz diyelim. Ardından arkadaşlar yine e, profil sekmesine tıklıyorsunuz. Bakın şurada cüzdan işareti var. Yani para çekme e, kısmı arkadaşlar. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Burada da arkadaşlar e, buradan e, ödeme alacağınız zaman hangi yöntemle ödeme almak istediğinizi buraya kaydediyorsunuz. Yani bakın şöyle aşağıya doğru iniyorum. Ne diyor? Ödeme yöntemi ekleyin. Yani buradan para çekme yöntemi de diyebiliriz. Ne diyor? Bakın para çekme yöntemlerini ekleyin. Bakın şu aşağı kısmında arkadaşlar bakın e, ödeme yöntemi ekle. Buraya tıkladık ya. Şimdi karşımıza arkadaşlar e, seçenekler çıkacak. Bakın şöyle aşağıya doğru iniyorum. Üst kısımda e, bir banka sekmesi bir de kripto sekmesi var arkadaşlar. E, PayPal çalışmıyor arkadaşlar. Ülkemizde biliyorsunuz. Onu tabii çekim yapılabiliyor. Farklı metotları var. O çok uzun süre. Şimdi Payeer var. E, şu Skrill arkadaşlar iyi değil. Tavsiye etmem. Şu e, Web Money İngilizceden çevirdiği için burada web parası yazıyor arkadaşlar. Hatta şunu şöyle orijinalini göster diyelim. Evet.
Buradaki hesaplardan arkadaşlar bakın e, mantıklı olan Payeer, yani WebMoney'i de seçebilirsiniz. E, Western Union, yani hangisini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Fakat arkadaşlar kriptoda tavsiye ederim. Bakın sağ kısımdan e, yani şöyle Payeer'e bir tıklayalım. Ne diyor? Mesela Payeer numaranızı yazın. E, şuraya e, tıklayarak kaydediyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şöyle kriptoya tıklayalım arkadaşlar mesela. Kriptoda da seçenekler gördüğünüz gibi arkadaşlar Tether var. Yani işte E R C yirmi e, ağına ait Tether adresi, yatırım adresi yani arkadaşlar. Shiba, işte Ethereum, Bitcoin arkadaşlar. E, B N B, yani buradan arkadaşlar e, B N B olabilir, Bitcoin olabilir, yani Shiba da olabilir arkadaşlar. E, fakat Tether'in arkadaşlar E R C yirmi e, ağına ait biraz hani e, ne kadar kesinti yapıyor şimdilik tam bilgim yok. E, yani sizin kafanıza göre arkadaşlar hangisini tercih ediyorsanız e, buraya yazıp ekliyorsunuz. Ardından e, şuna tıklayıp ödeme yöntemini eklemiş oluyorsunuz. Ve ardından ne yapıyoruz arkadaşlar? E, dashboard şuraya tıklayalım, yani gösterge paneline. Şimdi arkadaşlar burada bakın bu altı doları ben nasıl kazandım? Yani bunu arkadaşlar saniyeler içinde kazandım yani. Bakın şimdi. Şurada işe başla kısmı var. İngilizceden belki hani dönüştürmeyen arkadaşlar olursa ref. Evet, start work arkadaşlar. Şimdi bunu çevir diyelim. Şimdi bu işe başla kısmına tıkladım ya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burada ne diyor? Bugünkü görev başarıyla tamamladınız diyor. Burada ne çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlar? N F T'ler çıkıyor. Yani on tane sizden N F T'yi seçip yani beğendiğiniz N F T'nin üstüne bir kere tıklayıp ardından alt kısımda devam ete tıklamanızı istiyorlar. Yani e, bu arkadaşlar site birçok N F T'yi toplayıp hangi N F T'lerin daha çok e, talep alabileceği hakkında e, sizlere hani bunu sunuyor ki e, bunlar arkadaşlar ona göre bir değer kazanıyor. Tabi sizler bunu yapınca da e, size de e, hem kendileri kazanıyor hem de e, yani sizlere kullanıcılara e, ödeme e, yapıyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Yani buradan bu sistemi araştırdım arkadaşlar. E, ödeme alan arkadaşlar varmış. Ben şu an için arkadaşlar ödeme almadım. Yani bu konuda kesin bir şey söyleyemem. Yani bu e, buraya tıkladığınızda arkadaşlar üç tane resim, N F T resim. İşlerinin hangisini beğeniyorsanız, gözünüzde hani arkadaşlar ne bileyim ilginç, hoş geliyorsa üstüne bir defa tıklayıp alttan devam et. Toplamda on tane arkadaşlar. on tanesini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra tekrar bakın ben on tane bir defa yaptım. E, ben de bugün kaydoldum. Bakın tekrar gösterge paneline gidelim. on tanesini ben seçtim seçtim ileri ileri dedim. Yani günde on tane görev veriyor. Bakın altı nokta arkadaşlar üç dolarlık bir bakiyeyi e, hesabıma tanımladı.